Narin Güran davasında Baran Güran kendi Instagram hesabında annesinin ve babasının beraber çektiği fotoğrafta "Dünyaya yeniden gelsen yine senin evladın olmak isterdim canım annem" demiş. Şimdi şöyle bir şey söylemek isterim. Belki de gerçekten annesinin bir suçu yoktur. Kardeşinin bir suçu yoktur. Yani şu anda böyle baktığımızda tamam eyvallah dört kişi ağırlaştırılmış müebbet olarak cezalandırılmasını talep ediyor ama belki de bunların suçu yoktur kardeşim. Yani nereden biliyoruz? Daha hiçbir şey e, göz... Belki de Salim bunu yapmıştır. Herkese de zorbalık yapmıştır. Şimdi şöyle bir şey var. Bir ailede sözü geçen birinin herkesin dediğini yaptırmaya zorluyor. Mecbur bırakıyor. Haliyle onlar da onun, o kişiden korktuğundan dolayı onun dediğini yapmak zorunda kalıyor. Gerçek katil neyse odur. Yani hani bunların da ufak tefek belki hani söylemediğinden dolayı, yani söylememesi zaten yine baskı yapan kişi katildir de, ama hani söylemediği için orada ufak bir cezası olabilir. Yani kim ister ki kendi evladının öldürülmesini, ölmesini, öldürmek kolay mı ya? Bu tür şeyler kolay mı kardeşim yani? E çocuğun hem kız kardeşi gitmiş, ölmüş, vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Hem annesi cezaevinde, hem diğer kardeşi cezaevinde. Yani sosyal medyada mübarek insanın üstüne gidiyor, gidiyor yani e, insanın hayatından bezdiriyor. Bu kadar da üstüne gitmeyin kardeşim ya. Yani adamın üstüne de bu kadar da gitmeyin ya. Yani o acıyı yaşarken sizin de böyle düşman gibi üzerine gitmeniz yanlış bir şeydir ya. Ben yanlış görüyorum açıkçası. Yani tam tespiti yapılmayan bir şeyin asla lekeletmemek lazım insanları. Şimdi ben yine söylüyorum. Katil bir kişi olabilir. Yani dediğim gibi e, yazıktır ya. Bu kadar üstüne gidilmemesi lazım. Haliyle şimdi şöyle düşünmek lazım. Annesi gerçekten kardeşini öldürmüş olsa derim ki iftira atılıyordur diye. Denilmez. Adamlar öyle bir şey olmuş ki sesini çıkaramaz hale gelmişler ya. Sesini çıkarsa suçu onlara da atacak, onları da suçlu bulacak. Yani aileden sesini çıkaracak Artık kimse yok. Ses çıkaramıyor. Çıkarırsa o da suçlu olacak. Bu yakışık almaz. Bu olacak şey değil. Şimdi yedi Kasım'da yeniden mahkeme kurulacak. Belki böyle hani herkesin bu şekilde ceza alınabileceğini bilindiğinden dolayı artık gerçek katilin ismini verirler. Söylerler kimin katil olduğunu. Anlatabildim mi? Şimdi ben yani baş katillerin, katil olan kişiler aslında açıkçası benim şüphem mesela kimdir? Salim ve Nevzat. Ben ilk, ikisinden şüphe duyuyorum. Ama e, Narin'in annesi ve abisinin bunu yapabilecek bir insanlık türü yok. Gerçekten yok. Hani dersin ki vahşi insanlar olmuş olsa, vahşi insanlığı nedir bilmeyen, insan katleden, şimdiye kadar on on beş tane cinayeti olan, insanlığı bitiren, yitiren, katil zanlısı olanlar, vahşi olanlar olmuş olsa ancak o haliyle kendi kızını ve kardeşini katlederler. Yoksa normal bir insan bunu yapmaz. Yani kimse yapmaz ya. Vahşiler hariç kimse yapmaz. İşte bu kadının, bu çocuğun geçmişine bakmak lazım. Geçmişinde öyle bir şey var mı? Zaten abisinin bir geçmişi olamaz, daha küçük. Yani çok büyük değil. Annesinin işte böyle geçmişine, ama annesinin de bir geçmişinde öyle bir şey yok ki. Canavarlaşan bir hali yok. Bu nedenle ben açıkçası yani annesinin katil olma olabileceğinin ihtimalini vermiyorum. Ama nasıl bir şey olabilir dediğim gibi Salim ve Nevzat eğer ki bunu yaptı ise bunlara zorbalık yaparak gizli tutacaksınız diye onlar da artık olan olmuş gibisinden belki içi yangınla dolu olmasıyla içine atarak bazı şeylerini gizlemiştir diye düşünüyorum ben. Bu şekilde yola çıkıyorum. Yani ee, hani suçlu olabilecek şeyleri zaten susmak, susturmak, kimseye söylememek. Yani doğabilecek bir suçu varsa budur. Yani kadın kendi kızını öldürmez. Açıkça ben söyleyeyim. Yani öyle bir vicdan sahibi olunamaz çünkü. Ama işte e, tekrar bunu söylüyorum. Eğer ki örnek olarak Salim Güran'ın o köyde bir gideri var ise, herkese söz geçirtiyorsa bunlar da onu dinlemek zorunda kalıyor. Şimdi bir insan mecburi olarak niye birini dinlemek zorunda kalıyor? Tehdit edersin, üzerine gidersin, kendinden korkutursun değil mi? O kişiler senden korkmamış olsa sen tehditle onlara bir şey yaptırabilir misin? Hayır. Demek ki bu kişiler bu şahıstan korkuyor diye tehdit edilebiliyor. Bakalım bir yedi Kasım'da neler olacak? Yani Baran Güran abisine de haliyle üzülüyorum tabii ki. Yani siz, yani bizler hepimiz halk olarak bu ailenin neler yaşadığını biliyor muyuz? Bakın şu anda onlar hangi birine üzüleceğini bilmiyorlar. Yani bir aile darmadağın olmuş bir halde. Hem kız kardeşleri vefat ediliyor, hem anne evden gidiyor, hem diğer kardeş evden gidiyor. Bir evde bir anda üç kişinin yok olması. O aile diye bir şey kalıyor mu? Kalmıyor. Yani bunların onlar o kadar düşünüyor ki kafa diye bir şey kalmıyordur. Böyle kendimizi yerlerine koyduğumuzda neler yaşadıklarını anlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.